She does what she wants and she looks cool doing it.
Size favorite e, lip, lip combo konuşamadım. <laughs> Size favorite lip combo'mu göstereceğim şimdi. Önce birazcık vazelin sürüyoruz. Bunu sürüyoruz sonra. Sonra N Y X'in bu Fat Oil'ini sürüyorum. sıfır beş galiba. Şurada sıfır beş yazıyor. Önerir miyim? Şöyle, şöyle elimde göstereyim. Bir de biraz renk verdi şu alttaki ama aa, oje sürecektim. Neyse. Ama burada bir açılış yapmadım galiba. Merhaba arkadaşlar. Ee, tekrar sesime doluyor ya. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta neler çekeceğim onu anlatayım biraz size. Bir de üstüne Kiko'nun e, bu gloss'unu sürüyorum. Sanıyorsam otuz beş numaraydı ama numarası silindi. Yani hatırlamıyorum. Ya, bu arada arkadaşlar kahkül kestirdim. Ee, bu hafta şimdi benim bir sonraki hafta değil bir sonraki hafta vize haftam. O yüzden e, kütüphaneye falan gidiyoruz arkadaşlar. Yani bu hafta full e, ders çalışmalı, okulda geçmeli bir hafta olacak. O yüzden bunu vloglamak istedik. İki tane dersim var. İngilizce ile e, biyoistatistik dersim. Sonra da kütüphaneye gideceğiz. Öyle, o şekilde. Çar bir eczacılık öğrencisinin bir haftasını çekmek, göstermek istedim size. Şimdi hazırlandım. E, çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra e, çıkacağım ve okula gideceğim. Merhaba tekrardan arkadaşlar. Şimdi Mado'ya geldik. Reklam demem gerekiyor mu acaba? <laughs> Buraya reklam yazayım o zaman. Şimdi derslerimiz bitti ama haftaya sınavlarımız olduğu için kütüphaneye gideceğiz. Okulun şurasında olan kütüphaneye. Ne yapıyorsun? Vloguma, vloguma merhaba desene. Merhaba. Vlog çekiyorum. Hi guys. Arkadaşlar şu an e, çok karanlık. Onlar da fotoğraf çekiyorlar.
Kütüphaneden çıktık.
Oğlum küçük çocuklara benzemişim.
Eve gideceğiz artık. Çünkü yeter. <laughs> Bugünlük yeter yani çalıştığımız. E, hava da çok soğuk. Üşüyoruz. Yarın online dersimiz var.
Ben yarın sabah kalkacağım inşallah büyümem birisine ver.
Sonra da işte birkaç işim var.
Yetişmiyor.
Sonra ders çalışmak için.
Botanik var lan.
Eylül vlog mu çekiyor?
Sonra ders, <laughs> evet.
Evet günaydın.
<laughs> Sonra ders çalışmak için buluşacağız işte. O şekilde.
Neyse burada o zaman.
Bugün de botanik dersimiz olduğu için hazırlandık ve okula gidiyoruz. Eylül'ü çok seviyorum. Kimse var mı?
Hangi gloss olduğunu gösterdin mi? Ay güzelmiş kız rengi.
Ya bu eskiden kötüydü bu arada. Sonradan beğenmeye başladım ama bitti. <laughs> After Gloss Maybelline'in on altı Rust rengi.
Demişim.
Şimdi botanik dersinden çıktık.
Geldi güzeller güzeli güzeller.
Merhaba. Sonra tamam mı? <laughs> Böyle Nadir'i terk ediyoruz arkadaşlar.
Videoda anlatıyormuş. Şey yapıyor. Herhalde öyle bir niyeti var yanlış anlamadıysam.
Bizi artık sevmiyormuş.
Ne diyor duymuyorum.
Duyma zaten.
Dur zaten gör. Neyse vlogda izlerim.
Nadire sana buradan bir mesaj.
Canım.
Sen ne kadar istesen de bizi bırakamazsın.
Canım. Nereye gidiyorsun Nadire? Ne, nereye?
Gamze şimdi ne inceliyorsun? Bize anlatır mısın canım?
Ben şu an çam ağacı inceliyorum. Nasıl inceliyorum? dört x'te inceliyorum.
Pinus'tan e, kesit aldık.
Çünkü daha demin kırk x.
Şimdi dört x'te buluyoruz önce.
Ama dört x'te buldum.
Buldun mu?
on x'e çevireceğim şimdi.
Aynen on x'e çeviriyoruz. Sonra orada buluyoruz. Daha Uzun bir süre sonra Selin aramızda.
Ben bir haftadır yoktum arkadaşlar. Sesim de bir tık e, kötü hala. Hastaydım. Vloga yeni katılıyorum. Yeni kimya var. Yani birden beşe kadar. Onlar hala devam ediyor.
Şu an aradayız.
Aradayız.
Çok yorucu.
Aşırı yorucu yani. Hoca beş dakika mola veriyor.
Gel.
beş dakika sadece.
Vlogumuz bu şekilde bugün. Açılış yapmadım. Günlerden pazartesi.
Merhaba.
Yarın ders var mı? Yok değil mi?
Yarın var.
Ha, yarın lab var. Tamam. Geç, zaten yarın da çekeceğim. Sonra vlogum bitiyor. Maalesef. Nadire bugün gelmedi. <laughs>
O labda video çok komik. Ayrıca şey... Arkadan bir uğultu.
Beni dağlar. Bizi dağlar. Evet arkadaşlar şimdi evet bir throwback yaşadım.
Malzemeleri tanıt. İki adet idrar örneğimiz var.
Ee, katılım atölyesi throwback. <laughs> Evet.
Biri köpüklü ve açık renkte.
Ya niye? İyi şişleri tanıtma.
Diğeri ise turuncumsu.
<laughs> İğrenç.
Bu etil alkol, sodyum hidroksit ve sülfürik asit var. Bu güçlü bir asit. Bunu açtığımızda koku çıkıyor yani bayağı bir.
O yüzden ağzı kapalı.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ee, onu bilmiyoruz da bu tuzmuş.
Tuz.
N A C L.
Evet.
<laughs> Bunda sıvı yağ vardı.
Diğeri ne acaba?
Birinci deneyimize koyduk.
İki kişi tüpe mi?
Bana kolesterol koydu.
Sana ergosterol koyuyorum.
Kanka ikisi.
Ceyda da sülfürik asit koysun üstlerine.
dokuza İstanbul üç.
Bundan da.
Biri bakmaya gidebilir mi? Köpük olunca patlamasın diye almamız lazım.
Hangisi bizim?
O patlıyor mu?
Ceyda yazıyor.
Koydunuz mu arkadaşlar?
Tamam, sen şimdi sülfürik asit koyacaksın.
Ya.
Evet. Kenarından böyle süzerek koyacak.
Nasıl yani?
Yani, yani aynen buradan böyle akıtacaksın.
Direkt çat diye koymayacak yani. Kanka oraya
Böyle tutuyor.
Buradan. Hayır hayır, ne yapıyorsun?
değil, oraya değil, oraya değil. Oraya değil kanka.
<laughs> Nereye koyuyorsun buna?
Buraya.
Kenarından akıtacaksın.
Kenarından. Akıtacaksın kanka.
Tamam, aynısından buna da koy.
Renk değişimi oldu. Bunu bir yazalım. Oha. Koymuşsun Eylül bana.
Ergosterol seninki.
Tamam.
Onu unuttum.
Biri gidip bakabilir mi köpük
Kırmızı.
Prada.
oluşuyor mu diye.
Tamam, sen buna da koy, ben gidiyorum.
Evet, köpük oluşması lazım.
Kırmızı.
Biraz
Şöyle mi tutuyorum?
Böyle çok da renk
Halka.
Ergosterol. Bu hangisi?
Kolesterol.
Olmadı işte kolesterol.
Ha tamam.
Oldu mu?
Ee,
Son, aynen.
Çok heyecanlıyım.
bu kolesterol, bu ergosterol. Böyle bu şekilde oldu.
Bugünkü
İçine e, sülfürik asit eklemiştim.
Duruyor.
Yaptığımız deneyde de e, yağ damlacıkları olduğu için tuz ekleyeceğiz.
Bu daha pembemsi oldu.
Kolesterolde böyle
Bunu ne olacak? Geri götürüyorum.
Kolesterol değil mi o?
Karıştırayım mı?
Kimin?
Gel koy.
Koyalım. Üstüne sülfürik asit bunu da mı koymuştuk? Sarımsı oldu.
Tamam sarımsı oldu.
Kolesterol. Ya.
Kapatıyoruz ki uçmasın.
Sonra bilmiyorum. Böyle üstü baloncuk olmuştu bizim.
ben bana işetti de dersten önce.
Şey.
Şu ikisini ben işettim.
Sen geç geldin. Sen geç geldin. <laughs>
Sana büyük ihtimal.
Oğlum ben işedim.
Arda işiydi ki. Evet.
Her masadan iki kişiyi seçtiler.
Oğlum ne olmuş ben? <laughs> Bunlar ne bunlar?
Aynen bak daha iyi oldu. Ee, idrar deneyini yapalım arkadaşlar.
Ha, bunu ben yapmak istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Haftaya siz vereceksiniz.
Nasıl yapıyoruz?
Bu hafta bizden, haftaya sizden bu arada. Ee, gerçekten normal bir gönüllü idrar getirecek.
Ben gönüllüyüm.
Gerçekten mi?
Haftaya dedim işte vizelerden sonra olacak.
Ben gönüllüyüm.
Arkadaşlar açalım idrar kaplarını.
Ya ben bunu...
Açtım.
Açtık. Nereye koyuyoruz bunu? Hadi bakalım.
Hangisini?
Ne kadar serpiyoruz?
İkisine de.
Ben benim ben.
At at.
Allah'ım kusacağım.
Bundan bence üç tane ekleyeyim. Çok az. Şu baksanıza. O.
Oha!
Biraz daha koyalım buna.
Tamam yeter, zaten yok oluyor.
Çok az su içmiş kim işlediyse.
Bu e, Salkowski deneyi. E, bunda şimdi buna ergosterol eklemiştik. Üzerine de H iki S O dört yani sülfürik asit ekledik.
Bu kaçıncı?
E, ekleyince bunda böyle bir şey oldu.
Kırmızı kahverengi.
E, bu da kolesterolde.
Koyu kırmızı.
Kolesterol de ekleyince böyle bir daha açık bir renk oldu.
İlk deney kaçıncı sayfa?
Şu şekilde göstereyim. Ürün tanıtımı gibi burada deney tüpü tanıtımı.
Alkali.
Bu da hydrolysis of lipid deneyini yaptık.
Ben
Önce sıvı yağ ekledik. Sonra üzerine iki mili N A O H ekledik. Sonra da iki mili etil alkol ekledik. Sonra bunu ısıttık birazcık.
Bir de şeyin filmine bak. Organik film.
<laughs> Ben yorumu buraya anlatıyorum.